Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden Yüce Rabbimiz Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, izzet ve inayeti, af ve afiyeti, şifa ve kifayeti, hıfz ve emanı bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'dan Öğütler programında yeni bir bölümde daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Bugün Allah nasip ederse Kur'an-ı Kerim'de Kıyamet Suresinin 36. ayeti kerimesinde bizlere ifade buyurulan hususlara dikkatlerinizi çekmeye çalışacağız. Ve bu ayeti kerimeden hareketle Rabbimizin bize verdiği nasihati, emri, tavsiyeyi almaya elimizden gelen sayu gayreti göstereceğiz inşallah. Okuyacağımız Kıyamet Suresinin 36. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebul insanu en yutrake suda. Sadakallahul azim. İnsanoğlu kendisinin başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Kıymetli kardeşlerim, müntesibi olmakla şeref duyduğumuz yüce dinimiz İslam'da gerekli şartları taşıyan her insanın önce Rabbine, sonra kendi nefsine, ardından ailesine ve birlikte yaşadığı toplumuna, dolayısıyla yaratılmış tüm mahlukata karşı sorumlulukları vardır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu okumuş olduğumuz Kıyamet Suresinin 36. ayeti kerimesinde ifade buyurduğu gibi insanoğlunu sorumlu bir varlık olarak yaratmış ve yaptığı her amelin mutlaka bir sorgusu olacağını ifade buyurmuştur. Zira Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayeti kerimelerinde de Rabbimiz Celle Celaluhu toz zerresi kadar dahi olsa yapılan her iyiliğin mutlaka karşılığının insanoğluna verileceğini ya da tam tersine zerre miktarı kadar bir kötülük dahi işlense mutlaka insanoğluna bunun bedelinin ödettirileceği ayet-i kerimelerde ifade buyurulmuştur.
Buna bağlı olarak diyebiliriz ki insanoğlu madem sorumlu bir varlıktır, öyleyse yaratılması amaçsız değildir. Yani yaratılışından itibaren belli bir sorumluluk yüküyle yaratılan insanoğlu başıboş yaratılmamış, aynı zamanda başıboş da bırakılmamıştır. Hazreti Allah Celle Celaluhu biz insanoğluna başta akıl olmak üzere sayısız nimetler vermiştir. Zira hepinizin bildiği bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Allah'ın verdiği nimetleri saymaya kalksanız hesaplayamazsınız buyurarak verilen nimetlerin ne kadar çok olduğuna vurgu yapmıştır. Buna göre Rabbimiz bu kadar çok nimet verdiğine ve okuduğumuz ayeti kerimede de mutlaka bunlardan sorgu sual edileceğini beyan ettiğine göre öyleyse insanoğlu sadece yaptığı amellerden değil, aynı zamanda kendisine lütfedilen nimetlerden ya da emanet edilen özelliklerden hesaba çekilecektir. Zira Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bir başka ayeti kerimede kıyamet günü insanoğlunun nimetlerden mutlaka hesaba çekileceğini de açıkça ifade buyurmuştur. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, Rabbimizin bizi yaratılış anımızdan itibaren kontrol altında tuttuğu bu ayeti kerimede bilinmesi gereken birinci husustur. İkinci husus, hayatımızın tamamında işlemiş olduğumuz amellerin gerek azalarımızla gerekse zihin ve kalbimizle niyet ya da amel şeklinde ortaya koyduğumuz tüm fiillerin bir hesaba tabi olduğu ayeti kerimeden anlaşılan ikinci yöndür. Üçüncü olarak ise Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetlerden hesaba çekilecek oluşumuzdur. Bununla birlikte aynı meyanda Rabbimizin bize emanet olarak verdiği akıl, itibar, sıhhat, makam, mevki, şöhret gibi her türlü lütuf ve ikramın yine hesaba tabi olduğu da unutulmamalıdır. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu okumuş olduğumuz ayeti kerimede insanoğlunun başıboş bırakılmadığını ifade buyurmakla birlikte insanoğluna verilen nimetleri kullanma konusunda ya da kendisine verilen özellikleri hakkıyla amele dönüştürme konusunda ne yapması gerektiğini de ifade buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu özellikle nimetlere şükredilmesi gerektiğini, verilen lütuf ve ikramların israf edilmemesi gerektiğini ya da birlikte yaşanılan toplumdaki insanlara veya mahlukata karşı tüm sorumlulukların eksiksiz olarak yerine getirilmesi gerektiğini birçok ayeti kerimede ifade buyurmuştur.
Rabbimiz Celle Celaluhu hepimizi yeryüzünde önce nefsimizden, sonra birlikte yaşadığımız insanlardan ve devamında da aynı dünya içerisinde nefes aldığımız tüm mahlukattan sorumlu tutmuş. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir hadisi şerifinde hepinizin malumu olduğu üzere kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi diye başlayan hadisi şerifte hepimizi içinde bulunduğumuz nefsi durumlarımız, yani bireysel hallerimiz, birlikte yaşadığımız insanlar, ailemiz, toplumumuz ve mahlukat hakkında sorumlu tutulacağımızı açıkça beyan etmiştir. Değerli kardeşlerim, konuşmamızın başında ifade ettiğimiz üzere her insan önce Rabbine karşı sorumludur. Ardından nefsine, sonra ailesine ve beraberinde birlikte yaşadığı topluma ve aynı dünya içerisindeki mahlukata, yani doğaya, ağaçlara, hayvanlara, af buyurun, bitkilere, hatta cansız varlıklara karşı bile sorumluluk sahibidir. Bunları sırayla tadat edecek olursak Rabbimize karşı olan sorumluluğumuz nedir? Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de açıkça ben cinleri ve insanları sadece ama sadece bana ibadet etsinler diye yarattım buyurarak Rabbimize karşı olan sorumluluğumuzu Rabbimizin emir ve yasaklarına harfiyen uymak olarak belirlemiştir. Bunun devamında yine ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu sizin içinizden bir ümmet olsun ve o ümmet iyiliği emretsin, kötülükten uzaklaştırsın, insanları kötülükten nehyetsin ve sürekli hayır işlesin buyurarak ikinci bir vazife daha vermiş. Sadece Rabbimizin emir ve yasaklarına uymakla kalmayıp aynı zamanda bu emirlerin, yani hayır ve iyiliğin yaygınlaştırılması, kötülüğün ise azaltılması, hatta mümkünse yok edilmesi görevini insanoğluna vermiştir. Kısaca Rabbimize ibadet diye tarif ettiğimiz bu iki temel görev, sorumluluklarımızın en başında yer alan Rabbimize karşı olan sorumluluklarımız diye isimlendirilebilir. İkinci olarak Rabbimize karşı sorumluluklarımızın hemen ardından nefsimize karşı sorumluluklarımız gelir ki bu sorumlulukların yerine getirilmemesi halini Kur'an-ı Kerim insanoğlunun kendi kendine zulmetmesi olarak tarif etmiştir. İnsanın kendine zulmetmesi tarifinin içerisine başta Rabbine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmemesi, bedeninin ve ruhunun gıdasını eksik bırakması, yani biyolojik olarak gelişmesini destekleyecek gıdayı aldığı gibi ruhunun gelişmesini temin edecek gıdaları da almaması yine kişinin kendisine zulüm etmesi olarak tarif edilmiştir.
Öyleyse insanoğlunun kendine karşı sorumlulukları nelerdir diye soracak olursak verecek cevabımız hem biyolojik ihtiyaçlarımızı karşılamak hem de manevi anlamda terakki etmemize, yücelmemize, Rabbimizin katında memnun olunan, razı olunan bir kul haline dönüşmemize neden olacak her türlü ibadet gıdasını ruhumuza ikram etmemiz olarak tarif edilebilir. Yine sohbetimizin başında beyan ettiğimiz sorumluluk alanlarımızdan birisi de ailemizdir. Özellikle anne babamıza karşı olan sorumluluklarımız, anne baba olduktan sonra evlatlarımıza karşı olan sorumluluklarımız, yakın ve uzak akrabalarımıza karşı sorumluluklarımız, velhasıl aile diye tarif edilen, akrabalık ilişkisi diye tarif edilen ve sıla-i rahim olarak hadis-i şeriflerde ifade edilen tüm başlıklardaki sorumluluklarımız Allah'ın okuduğumuz ayeti kerimede bizi görüp gözettiği ve hesap ve sorumluluğumuz dahiline eklediği önemli vazifelerimizdendir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu evlatlar olarak anne babalarımıza asla öf demememizi, onun haricinde anne ya da babamız ya da her ikisi yaşlandığı zaman onlara şefkat ile muamele etmemizi ve onlara "Ya Rabbi, ben küçükken onlar bana nasıl merhamet ettiyse sen de yaşlılıklarında onlara öyle merhamet et" diye dua etmemizi emrederken, bunun yanında sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam da bir gencin bir yaşlıya hürmet etmesi nedeniyle o genç yaşlandığında kendisine hürmet edecek bir gencin yaratılacağı müjdesini vererek bu silsilenin sürekli devam edeceğini bizlere haber vermiştir. Evladın anne babasına karşı olan sorumluluklarının yanı sıra anne babaların da evlatlara karşı sorumlulukları olduğunu Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyurarak hem madden hem manen sorumluluğumuz altında olan eş ve çocuklarımızı doğru yönlendirmek, doğru eğitmek ve doğru muhafaza etmek vazifesinin anne babalara verildiğini, anne babaların sorumluluğu kapsamında olduğunu beyan etmiştir. Kıymetli kardeşlerim, sorumluluk alanlarımızdan bir diğeri de birlikte yaşadığımız toplumdur. Yani biz buna birlikte yaşama hukuku diyebiliriz. Konu komşudan tutun, beraber aynı imkanları kullandığımız kamuya kadar. Gerek suyu, gerek elektriği, gerek havayı, gerek efendim devletimizin bizim kullanmamız için ürettiği imkanlara kadar, hastane, okul, çeşme, yol, ortak kullanım alanlarının kullanımına kadar her alanda insanoğlu bencil olmamak, paylaşımcı olmak ve koruyucu olmakla görevlendirilmiştir.
Zira sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam kamuya ait mahallerin ve imkanların kullanımında insanoğlunun kul hakkına riayet etmesinin altını çizerek defaatle hadis-i şeriflerinde vurgulayarak toplum içerisinde birlikte yaşayan insanların bu hukuka riayet etmelerini emretmiştir. Bununla birlikte aynı toplumda yaşadığımız, aynı dünyada yaşadığımız, af buyurun, hayvanlar alemi, doğa, çevre veya bu çevrenin içerisinde bizlere Allah'ın imkan olarak sunduğu yeraltı ve yerüstü kaynakları, dağların, toprağın kullanımı ya da cansız varlıkların dahi istifadelerimize sunulması israfa mahal vermeyecek şekilde kullanılmalı, onlara karşı da sorumluluğumuz olduğu bilinmelidir. Zira sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam kıyametin kopacağını da bilseniz elinizdeki ağaç fidanını dikin buyurarak çevreye karşı, özellikle doğaya karşı sorumluluğumuzu ifade buyurmuş. Bir başka hadis-i şeriflerinde Allah'ın dilsiz kullarına, yani hayvanlar alemine, af buyurun, karşı Allah'tan korkun ve onlara eziyet etmeyin buyurarak birlikte yaşadığımız mahlukatın sorumluluklarını da bizlere tadat etmiştir. Zira Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu göklerde ve yerde olan, denizlerde olan bozulmaların insanların kendi ellerinin yaptıklarının neticesinde olduğunu beyan ederek Allah'ın emanet olarak verdiği çevrenin, doğanın, havanın, suyun, yerüstü ve yeraltı kaynakların israf edilmeden, zarar verilmeden birlikte yaşayan insanlar olarak hem kendi aramızda hem de bizden sonraki nesillere karşı sorumluluğumuzu bilerek harcanması, kullanılması ve korunması gerektiğini ayet-i kerimeyle emir buyurmuştur. Nitekim sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder, iyilikten yana olursunuz, sorumluluklarınızı yerine getirirsiniz ya da kötülükten men edersiniz, sorumluluklarınızı yerine getirirsiniz. Aksi halde Allah size toplumsal bir kargaşa ve azap gönderir buyurarak toplum içerisindeki temel hukukun gerek insanlarla gerekse diğer mahlukatla birlikte yaşama hukukunun temeline iyi olmayı, iyilikten yana olmayı yerleştirmiştir. Kötünün, kötülüğün, fesadın toplumsal kargaşaya ve toplumsal bozulmaya gideceğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere uyarmıştır. Bunun temeline ise Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam iyiliğin oluşması için dürüstlüğü, kötülüğün oluşması için de yalanı temel olarak belirlemiş ve bizim Müslümanlar olarak yalandan ısrarla kaçmamızı, dürüst davranışlar sergilememizi, doğru sözlü olmamızı vurgulayarak toplumsal ahlakın temeline, özellikle insani ilişkilerimizin temeline dürüstlüğü ve doğruluğu yerleştirmiştir.
Kısaca ifade etmeye çalıştığımız Rabbimize, nefsimize, ailemize, toplumumuza ve birlikte yaşadığımız mahlukata karşı olan sorumluluklarımızın bilincinde olmak ve bunlardan mutlaka bir gün sual edileceğimizi, sorguya çekileceğimizi unutmamak, aynı zamanda başıboş bırakılmadığımızı da aklımızdan çıkarmamak anlamına gelir. Nakletmeye çalıştığımız hem Kıyamet Suresi 36. ayeti kerime, hem okuduğumuz diğer ayeti kerimeler ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden anlaşıldığı gibi insanoğlu sorumludur. İnsanoğlu duyarlıdır ve insanoğlu duyarlılığından, sorumluluğundan bir an olsun vazgeçemez. Ve insanın Yüce Allah'a, kendisine, ailesine, toplumuna ve birlikte yaşadığı mahlukata karşı bir dizi sorumlulukları olduğu insanoğlunun aklından çıkarmaması gereken önemli bir görevidir. Bu sorumluluklar bize hem dünyada hem de ahirette saadeti getirecektir. Dünyadayken bu şuurda yaşayan insanoğlu hem birlikte yaşadığı insanlar açısından, hem kendi nefsi tatminleri açısından, hem bedeni ve ruhi gelişimi açısından doğru, mutlu ve sağlıklı olacak. Dolayısıyla Rabbine karşı olan vazifelerini yerine getirmiş olacak. Birlikte yaşadığı doğaya, çevreye, mahlukata karşı sorumluluklarını yerine getirerek dünyada mesut, memnun olunan, sevilen bir kul olmayı başaracak. Dolayısıyla ahiretini de abad etme yolunda, mutlu, saadetli etme yolunda bir adım daha ileri gitmiş olacaktır. İnşallah Rabbimiz Celle Celaluhu bizi bu dünyada sahipsiz ve kimsesiz bırakmasın. Bizi başıboş bırakmadığı gibi terbiyesinden de ayırmasın. Bizi sürekli kulluk etme konusunda desteklediği, üzerindeki sorumlulukları yerine getirme konusunda yardım ettiği kullarından eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.